Merhaba sevgili YouTube takipçilerimiz. Efendim e, kanalımıza hoş geldiniz. Yine yeniden yine yeni bir dereyle sizlerle birlikteyiz. Efendim e, bir tane bahçemiz var bugün. Bir tane bahçenin tanıtımını yapacağız ama bahçenin hemen yanında evet e, şu görmüş olduğunuz bir tane köprü var, ana cadde var ve buradan akan, evet, çok büyük değil, mini bir deremiz var efendim. yedi yüz otuz metrekare e, bahçe, evet, bahçe olarak geçen, tapuda bahçe olarak kayıtlı bir bahçemizin tanıtımını yapacağız. Ana kadastral yoluna cephe ve görmüş olduğunuz gibi hemen yanından bir dere akıyor. Şimdi nasıl bir planlama yapacağız? Burada ağaçlar var. Bu sınır yedi yüz otuz metre bahçemizin sınırı. Efendim buraya bir çardak yapalım. Evet, arkadan da mini bir kulübe, bambu bir ev. Sonra çıkalım bu çardağın üstünde. Evet, burada oturalım. Çayımızı demleyelim. Derenin kenarında, suyun eşliğinde ve bu kuşların cıvıltısında, evet, bir çaya ne dersiniz? Bahçemizi tanıtalım efendim. Ben bahçenin evet hemen şu sınırından indik aşağıya, dereye girdik. Bu yan taraflarında böğürtlen ağaçları var. Evet, ısırgan otların içinden geçirdik. Hemen görevlerini yaptı ve bizi ısırdı. Efendim e, sınır şu ağaçların olduğu bölgede ve böyle ilerliyor efendim. Hemen bu ağaçların üstünde yolumuz var efendim. Böyle gidelim. Yolun kenarında evet tanıtımımızı tamamlayalım efendim. Efendim yola çıktık. Sağ tarafında bir tane yolumuz var. Evet, bu da bir kadastral yol. Bahçelere gidiyor. Yan tarafımızda e, meyve bahçeleri var. Çok da güzel görmüş olduğunuz yeni ekilmiş meyve bahçelerimiz ve arazilerimiz var. Hemen bu bahçemizin arkasında bayağı güzel ağaçlı bir bahçemiz var. Ve evet, ana caddemizi gösterelim. İlerleyelim.
Efendim ileride bir adet de çeşmemiz var. Efendim e, yedi yüz otuz metrekareden oluşan bu bahçemiz Destan Emlak aracılığıyla satılık. Allah kısmet nasip ederse her şey nasip. Her şey kısmet. Kimse kısmetinden fazlasını, nasibinden fazlasını yiyemez. Kime kısmet nasipse Allah ona hayırlı mübarek etsin şimdiden diyoruz efendim. Biz aracı olacağız, satmakla görevliyiz. Destan Emlak olarak efendim detaylı telefon, evet telefondan bilgilerinizi, yani bu bahçeyle ilgili bilgileri detaylı telefon, ekrandan geçen telefonlardan detaylı bilgileri alabilirsiniz. yedi yüz otuz metrekare kadastral yola ve yaklaşık evet otuz kilometre ya da yirmi sekiz kilometre gibi Balıkesir Gönen ilçesine yakın bir bölge efendim. Geyikli Mahallesi yolu üzerinde, Tahtalı yolu üzerinde efendim bir bahçe. Efendim e, detaylı bilgi almak için bizleri arayın. Kanalımıza abone olun. Evet, beğenileriniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Hepinize her neredeyseniz saygı ve sevgilerimi gönderiyorum. Gönderdikten sonra da diyorum ki efendim iki kere tıklayın ekranı. İç ekranda fiyatımız yazılı efendim. Hepinize saygı ve sevgilerimi gönderiyorum. Allah'a emanet olun efendim.